Buradayım be, buradayım.
Siz de buradasınız.
Abi öyle bir texture pack buldum ki akşam Sky'ına bakmadım, ona bakmak istiyorum öncelikle. Akşam Sky arkadaşlar bu şekilde. İlk bence akşam Sky ile oynayalım. Kılıçlar gerçekten çok tatlı. Tam benim istediğim tarzda. Evet, konu bulamayınca texture pack videolarını sarkıyorum. Ama arkadaşlar fena olmuyor bence. Biraz çeşitlilik katıyoruz. Sesim birazcık hasta gibi gelebilir. Halen tam iyileşemedim arkadaşlar. Kardeşim gitsen aşağı. Uğraştırma beni. Kırmızı makro. Lan yanlış yere yazdım.
Senin kafanı.
Merhaba. Kardeşim nereye gidiyorsun? Bak sana bir şans daha vereceğim. Ama kaçmaman gerekiyor. Dostum beni uğraştırma bak. Kafana böyle şak diye geldim, görüyor musun? <laughs>
Şak.
Adam çok konuşuyor, ben bir daha keseceğim adamı. Gel. Takım makım yok kardeşim, öleceksin direkt. Eceline susamışsın sen. Ölmeyeceğim mi sen? Bu istikrar <laughs> nereden geliyor sana? Tamam, yatağını kırıyorum bu sefer. Yatağından bir ısırık aldım. Butterfly yapacağım sana birazcık. Ama tespit edememem lazım. Tamam, git bakalım aşağı. Her neyse. Texture pack'i ben arkadaşlar bir saat içerisinde üç yüz like geldi takdirde direkt Discord'umda paylaşacağım. Discord'um açıklama kısmında yer alıyor. Discord'uma gelerek texture pack'lere ayrıyetten çekilişlerimize erişebilirsiniz. Şu an sunucumuzda yirmi bine yakın üyemiz var. Bir tek sen yoksun yani. Etkinlikler düzenliyoruz. Yarışmalar düzenliyoruz. Chat'te ben de konuşuyorum. Benimle konuşma fırsatı bile yakalayabilirsiniz. Burası neresi abi? Temiz herhalde. O zaman bir kendimize set alalım. Benim çaprazımda adam galiba. Aynen. Ben bir çapraza gideyim. Bu arada işten de yeni geldim arkadaşlar. Şu an saat kaç bakayım hemen. Şu an saat beş buçuğa gelmiş. Ben bu videoyu herhalde yedi gibi atarım. Vizyonumuzda olur yani. Oğlum elmas set mi yapmış o? Eyvah ki eyvah. Bir daha düştü galiba. O zaman bir güzel bir kılıç aldım. Ateş topu aldı mı acaba? Çaktırmadan yatağını kıracağım. Yatağından bir tane oğlum obsiden yapmış. Gerçekten mi? Kazma alayım ben, tamam mı? Beyzi yan tarafta sanırsam. Beni gördü, bir şeyler içiyor. Çabuk kır. Kırdım abi yatağını. Ne yapacaksın acaba? Kardeşim bak setin çok güçlü. Benden niye kaçıyorsun ki şimdi? Şöyle yaptım abi. Geldim bir anda. Şaşırttım seni. İki sağ sol. Git. Ve kolay. Evet arkadaşlar, ikinci parttan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aklımda şöyle bir şey var. Kablosuz bir mouse alacağım kendime. Kablolar beni bayağı bir rahatsız ediyor. Mesela benim elim kabloya takıldığı zaman eğimim kaçıyor. Bu da bizim P V P'mizi etkiliyor. Artık bakacağız çaresine. Abi çok fazla damage yiyeceğim ben. Yanlış yere geldim de işte neyse. Gel bakalım buraya. Bir sakin ol. Harun. Tamam Harun. Önüne blok koyamadım Harun. Şimdi koydum Harun. İki sağ solu çaktım Harun. Öldün. Evet. Yatağından bir parça alacağım sadece. Bu bloğu alayım da arkadaşlar. Benim blok çok işime yarayacak. Ko Aa! Hayır. Hayır. Bekle. Temiz sağ sol yapacağım. Oğlum celladını mı susadın sen? Geliyorum hemen yanına. Nereye kaçıyorsun ki? <laughs> Aşağı düştü. Arkadaşlar bir de sizlere bir şey soracağım. Siz hani klavye mouse sesinin gelmesini seviyor musunuz? Veyahut da yeşil switch biliyorsunuz ki bayağı gürültülü bir ses veriyor. Sesleri hoşunuza gidiyor mu? Bunları yazın yorumlarda. Benim düşüncem bence hoş ses çıkarıyor. Red Switch'ten daha güzel ses. Hani normal Minecraft içeriye atsam Red Switch'le atarım. Fakat konu P V P olunca bence böyle atmak daha mantıklı. Ya çoğunluğun görüşü daha önemli benim için. Sonuçta patron sizseniz. İtemleri topladın geliyor ne? Sana kullandırır mıyım sence bana itemleri? Dur bakalım, bekle be.
Şaka mı bu? Oğlum adam kendi kendine düştü. Her neyse ben sana doğru gelmeye başlayayım. on iki zümrüt. E ne olmuş on iki zümrüte? Geldim. Bir şey mi atacaksın? Bir elma yiyebilir miyim? Sessiz abi. Çaktırmadan. Yatağından aldım bir dal. Önüne blok koydum. Takıldın. Tekrardan koydum. Gene takıldın. Abi hayır. Laga girdi adam. Hayır. Evet. Şansa bala kestim. Son bir takım kaldı, kırmızı. Hangi tarafta? Çaprazımda herhalde. Kırmızıya doğru ilerleyelim bakalım. Bir güzelinden bir set çekelim. Mükemmel. Şimdi kırmızının base'i uzaktaymış bayağı. O zaman ortadan gidelim. Sen de mi geliştin ya? Sonumuz hayır olsun bakalım. Gel abi buraya. Bence keserim seni. Ne diyorsunuz? Oğlum çok sinirli lan bu adam. Elmam yok ki. Elma yiyelim. Şöyle bir anda attım abi ateş topunu. Ama geri tepti. Abi çok gelişmiş ya. Ben lobi çekiyorum abi, uğraşamam.